Merhaba değerli çiftçi dostlarım. Bugün sizlerle tarımda devrim yaratan Sveaverken otomatik dümenleme sistemlerini konuşacağız. Traktörünüzü saatlerce kullanırken yaşadığınız yorgunluğu ve hassas sürüş zorluklarını çok iyi biliyoruz. Peki ya traktörünüz kendi kendine santimetre hassasiyetiyle çalışabilseydi? İşte Sveaverken otomatik dümenleme sistemleri tam olarak bunu yapıyor. Bu akıllı sistem GPS teknolojisi sayesinde tarlada mükemmel düz hatlar oluşturuyor. Böylece tohum, gübre ve ilaç uygulamalarında kesinlikle örtüşme veya boşluk kalmıyor. Gece çalışmalarında bile kusursuz hassasiyet sağlıyor. Otomatik dümenleme sistemleri özellikle büyük arazilerde, hassas tarım uygulamalarında, meyve bahçelerinde ve sera işletmelerinde vazgeçilmez bir yardımcı haline geldi. Sistem, farklı arazi koşullarına ve bitki desenlerine göre özel olarak programlanabiliyor. Peki bu teknolojinin çiftçilerimize sağladığı faydalar neler? Öncelikle yakıt tüketiminde %15'e varan tasarruf sağlıyor. İş gücünden tasarruf ederken verimi artırıyor. Gübreleme ve ilaçlamada overlap olmadığı için girdi maliyetleriniz düşüyor. Üstelik operatör yorgunluğunu minimize ederek iş güvenliğini artırıyor. Sveaverken'in otomatik dümenleme sistemleri kullanıcı dostu arayüzüyle dikkat çekiyor. Basit bir tablet ekranından tüm sistemi kontrol edebiliyorsunuz. Türkçe menüsü sayesinde kullanımı son derece kolay. Ayrıca 7/24 teknik destek hizmetiyle her zaman yanınızdayız. Kurulum sonrası kısa bir eğitimle hemen kullanmaya başlayabilirsiniz. Üstelik sistemin kendini amorti etme süresi sağladığı tasarruflar sayesinde oldukça kısa. Değerli çiftçi dostlarım, tarımın geleceği akıllı teknolojilerde. Daha fazla bilgi için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki açıklama kısmında tüm iletişim bilgilerimizi bulabilirsiniz. Bereketli hasatlar dileğiyle bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.